Çocuklar, ben önden gireyim, siz teneffüs olunca gelirsiniz. Şimdi bizi birlikte görüp şüphelenmesinler.
Tamam hocam.
Tamam hocam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa hocam. Ya bu bize vereceğiniz kitapları okumak için bir yer olsa keşke ya. Yani malum benim evde onları saklamam zor, hatta imkansız durum biliyorsunuz.
Tamam. Ben bir şeyler düşünüp halledeceğim. Merak etmeyin siz. İyi dersler.
İyi dersler hocam.
Bu Kenan Hoca da ne değişik adam ya.
Hmm, öyledir.
Siz ne zamandır böyle haşır neşirsiniz?
Ee, aa zil çaldı. Hadi yavaş yavaş yürüyelim okula. Hayır bak sorarlarsa da ne bileyim hava güzeldi. Çarşıya gezmeye gittik. Hı, hadi.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar hocam.
Yine çok zayıf notlar aldılar. Sözlü desen ondan beter. Ne olacak bu çocukların hali?
Ne bekliyordunuz ki hocam?
O kadar ödev verdim. Hazırlanın diye tembih ettim. Verdikleri cevapları bir görseniz. Bu çocuklar hiç mi ders çalışmıyor? Anlamadım ki.
Bunlar anca okula erken gelsin, bahçede dedikodu yapsın. Bunlar okula teneffüse geliyor hocam, teneffüse. Çalışsalar ne, çalışmasalar ne. Hep sıfır. Sıfır, elde var sıfır.
Senin de bu öğrencilerle hiç yıldızın barışmadı Kenan Bey.
<laughs> Ne münasebet hocam. Ben gördüğümü söylüyorum. Görünen köy kılavuz istemez.
Acaba başka bir yöntem mi izlesek? Yani çocuklara dersi sevdirmek lazım.
Vallahi bilemedim ki. Ne yapsam sonuç aynı.
Aslında hepsi akıllı çocuklar. Sadece derslere olan ilgileri zayıf.
Ben size söylüyorum hocam. Bunlardan bir şey beklemeyin. Bir sene daha sınıf tekrar etsinler de akılları başlarına gelir.
Sınıf tekrarıyla ne onlar değişir ne de biz bir yere varabiliriz. Çocukları kazanmak lazım. Bunun için bir şeyler düşünsek.